Merhaba arkadaşlar, bugün sizler mükemmel bir videoya karşınızdayım. Hatırlarsanız kart açılım videosuyla birinci bölümünü <laughs> çekmiştik. Hepsini açamamıştık. Şimdi ikinci bölümdeyiz.
Ve 200 abone olduk. Yeni hedefimiz de 300 abone.
Evet, yeni hedefimiz 300. Hızlı gelişiyor.
Short'ta da paylaşacağız.
<laughs> Bayağı kişi izlemiş birinciyi.
Kaç kişi?
Bilmiyorum ki, 17 falan. <laughs> Çok çok dediğim de yani.
Yani şu anda paylaşılma süresine göre iyi.
Aa, geldi. Evet bak.
Para bizde, şöhret de az var bugün biraz daha.
Şöhret biz. Hepsi döküldü. Evet arkadaşlar, bunların hepsini bana da verecekmiş kuzenim.
Dünden
Canım kuzenim. Aç. İlk olarak ben de ısınıyorum kardeşim gibi. Açıyorum. Bekle, ben açayım ilk.
Aç.
Açıyorum, açıyorum, açtım. Abi.
Mert Müldür, Richarlison.
Mert Müldür, Richarlison.
Ay Sacha Boey sandım abi.
<laughs>
Casemiro. Şunun ismini okuyamıyorum, siz okuyun.
Birinci video bunların evinde çektik. Şimdi ikinci video bizim evde çekiyoruz.
Kanka bunları şeye koyak.
Şuna. Tamam, koyalım.
Sen bütün kartlarını herhalde buna koyarsın.
Aha. Para bizde, şöhret sizde ne var? Haydi söyle.
Bakın bu çok hızlı açıldı. Bundan bir şey çıkmayacak. Bundan.
Bence bundan da çıkmaz. O ne?
Ne dedim? Bukayo Saka. Jamal Musiala gene iyi.
Abi kesin bunların hiçbirinden bana Messi, Ronaldo çıkmayacak ya.
Bana da çıkmayacak ha. Dün hayatta Casemiro varmış arada.
Abi Radu Dragusin, Del Piero.
Atamamışız. Del Piero falan çıktı. Onları geçen kart videosundan Del Piero ile olanına bakarsınız. Onlar çıktı gene.
Arkadaşlar keşke Batman olsa da orada kameraya saldırsa. <laughs>
Ay Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu, Diego Costa.
Abi bana niye bak. Kesin burada az şey var ya.
Aynen.
Kesin hiçbir şey çıkmayacak.
Çöp çıkacak.
Ha. Kartta oğlum.
Onu nasıl becermişsin?
<laughs> Attım. Abi ya Messi sandım bak. Ha böyle bir açtım. Pembe bir şey gördüm sanki kesin mi? Messi diye bir heyecanlandım abi.
Dusan Tadic, Raphinha, Fabinho, Alexandro.
Alex niye bana kötü şeyler çıkıyor?
Hı. Bana da güzel şeyler çıkıyor mu Utku?
Aa. Oğlum sana iki tane Messi çıkıyor. Çıktı. <laughs> Ne kötüsü?
Geçen gündü o.
Geçen gün diyorum.
Ya abi şu ikiliden bıktım.
La bu ne? Casemiro şu adam.
Yasir kart takası videosu da çeker miyiz?
Çekeriz belki.
Aa.
Ama kanka sen benden iyi alamazsın, onu söyleyeyim.
Tete. Ne?
Tete.
Uy, tete tete tete. Tete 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 tete. Sana dün çıkmış mıydı hiç?
Yok. Yanında da Luis Figo. Luis Figo.
Uy.
Efsane.
Ya sen ne dedin? Sen ne dedin?
Efsane. Luis Figo.
Sen benden?
Ha?
Sen benden?
Hiç iyi kart alamazsın.
Niye?
İyi kartın var mı da alacaksın?
<laughs> Yaparız yaparız kart.
Luis Figo. Efsane bir.
Oğlum sen bana vermeden de verirsin ki.
Doğru lan. Luis Figo'yu bilmeyen yani futbol oynamasın.
Ya. Bu. Hayır ya ama.
Neymar.
Neymar mı? Hani? Adam oğlum çocuk çok iyi şans.
Sana çıkardım Utku, şansına bak. Bir de Vinicius. Luis Figo'yu.
Abi niye bana sürekli
Luis Figo da iyidir. Yani çöp demeyelim ona da.
aynı adamlar çıkıyor sürekli.
Kim nerede onlar?
Hadi bakayım. Bu değil de. Her neyse geçti. Aynı adam ya.
Utku makas var mı kanka?
Oho, <laughs> zor açılıyor. Zor açılıyor.
Aynen, bunda bir şey var ha.
Bunda bir şey var. Dikkat. Oo.
Makasla bile zor açıldı ha.
Ya oğlum açılmıyor verse.
<laughs> Açılmıyor oğlum.
Abi bundan bir şey çıkacak ha.
Lan açıkmış zaten.
Oğlum ne diyor?
Açıkmış beyler. Tepeden açıkmış, haberimiz yokmuş.
O ne ya? Lan düştü. <laughs>
Utku'nun tokası.
Tokat tokat.
Ama inatladı bizi.
Ya ne çıktı?
Casemiro.
Çöp.
İsmail bilmem ne.
Çöp abi çöp.
Çöp çıkıyor abi. Tek Neymar'la Luis Figo. Kötü bunlar. Onları sen açarsın. Ben düzgünleri açayım. Sende makas var.
Aa.
Bak bu rahat açıldı. Bundan bir şey çıkmayacak. Neymar, Vinicius.
Neymar. <laughs> Bir şey çıkmayacak dedi, Neymar çıktı.
Kanka ondan da bir şey çıkmayacak.
Bence bu açılmıyor kanka.
Ondan bir şey çıkmayacak bak.
Bence de çıkmayacak ya. Şimdi Messi çıkışı. Bu ne?
Yok.
Bu ne abi, bu ne?
Bukayo Saka, Jamal Musiala. Kanka kameraya göstersene çıkanları.
Yırtıp da göstereceğim.
Gene peş peşe iki kere.
Ne çıktı?
Üçüncü.
O ne?
<laughs> Üç kere Neymar Vinicius çıkardım bu videoda da.
Uy!
Yorumlara yazarsınız. Sizce bu şans mı?
Yo.
Teori mi? Yoksa benim kart açış hızımdan mı?
Bekle bekle. Kutuyu açmadan yapacağım.
Bakamazsın gence. Gene lan.
Gene Neymar.
Beyler bu ne? Combo.
Abi şu.
Utku kanka sana 500 tane Neymar çıkartıyorum. Şansına bak, değil mi?
Evet.
İlkten bugün çöp çıkacak dedik.
Bunu hadi ya, bir şey çıkmaz.
Aynen. Bukayo Saka.
Abi.
Jamal Musiala.
Abi bak ben şanssızım. Ya bir tane kart çek şuradan.
Niye?
Bir tane kart çek. Heh, ver bakayım, ben açacağım.
Tamam.
Kesin bunun içinde bir şey vardı. Ya, güzel bir şey vardı. Şimdi ben açıyor muyum? Kesin bozuldu değil mi? Şimdi o sırada Messi çıkışı. Lionel Messi, Messi.
Bak bu çok inat. Bantı hala da çıkmadı. Bir şey çıkacak.
Dedim.
Fabinho, Alexandro.
Alex iyi bari en azından. Azıcık.
Alexandro diyemedim, pardon.
Azıcık iyi en azından Alexander.
Aynen.
Azıcık.
Ya abi Messi sandım ya.
Ney?
Raphinha.
Ya abi onu nasıl Messi?
Dusan Tadic.
Oğlum onu nasıl Messi'ye benzetiyor? Messi pembiş giyinmiş bir kere. Messi!
Baba ne yiyor?
Messi!
Messi Arda Güler. Ben de dün çıkarmıştım 2 kere. Bugün de Utku'daymış şans.
Messi Arda Güler Messi. Düşünmüş.
Çok bağırma kanka.
Messi. <laughs>
Ben de şimdi sana Ronaldo çıkartırım. <laughs>
Ver bir. Oğlum ne yapıyorsun?
Çarptım bunu.
Messi Arda Güler. Ne çıkıyor? Çöp.
Fabinho'yu görünce zaten çöp dedim.
Messi Arda Güler.
Bak bundan hiçbir şey çıkmayacak. Bu rahat açılıyor.
Bundan da bir şey çıkmadı.
Bundan net Neymar falan çıkar.
Arkadaşlar bazılarını göstermeyebilirim çünkü çok fazla çöp çıkıyor. Çok çöp kötü göster.
Ben her şeyi görüyorum. Gösteriyorum.
Abi Neymar, Neymar.
Neymar Vinicius. Neymar Vinicius.
Gene.
Kanka bana 3 kere çıktı. Ay 4 kere. Ay 5 kere miydi neydi? Yorumlara yazarsınız.
Kaç tane Neymar'ım oldu?
Hugo Minson. Minson. Minson.
Aa.
Minio. Sonuyo.
<laughs> Ya.
<laughs> Minio. Sonuo. Ne diyorum abi ben? Ha? Rivaldo.
Kanka.
Quaresma. Rivaldo. Rivaldo.
Oğlum Rivaldo daha demin çıktı bak. Ben direkt attım. Çok bir.
Rivaldo çok iyi.
Rivaldo çok. <laughs> Şaka şaka. Bunlar çıktı.
Quaresma. Bir de yanında Jaggernautlar olabilir.
Quaresma. Oğlum bana niye bu kadar? Bak. Bak. Çıkıyor mu çıkmıyor. Bak yapışmış, bükülmüş. Bak bundan bir şey çıkacak ha.
Bak bundan da bir şey çıkmayacak.
Bükülmüş çünkü.
Bakın Rashford çıktı. İyi.
Ben sana dedim kardeşim.
Aynen kanka, iyi çıkacak dedim, Del Piero çıktı, güzel bence. Oha. Kanka sana bir tane Beşiktaşlı çıkarttık, El Musrati.
Oh yeah, orale.
Donnarumma. Hop bar şunu atacağım. Bu çok inatçı. Elimi kırdı. Bir şey çıkar.
Rivaldo.
Rivaldo iyi. Daha demin bana. Rivaldo!
Rivaldo.
Aynı anda.
Rivaldo.
Bu arada aynı ikili peş peşe çıktı.
Rivaldo.
Gel. Göster.
Poz ver. <laughs>
Vereyim mi? Şimdi Messi ile poz verişme şekli.
Poz ver.
Utku atlıyor, Utku atlıyor ve mükemmel bir at.
Mükemmel bir toz. <laughs> Toz diyorum ya.
Var ya, bunun içinden bir şey çıkacak.
Abi arkadaşlar.
Oğlum açılacağı halde açılmıyor.
Arkadaşlar Yasir Messi ile poz verdi. Nasıl bir poz?
Minson çıktı, gene iyidir. Minio sonuyor.
Miniyo sonuyor.
Sonuyor.
<laughs>
Buna da bir şeyler çıktı. Çöp değil kanka, onları göster bence.
Tuk tuk tuk.
Oğlum bu nasıl bir şey? Bundan net güzel bir şey çıkacak.
Oğlum kartlar bitti lan. Bu ne? Rivaldo bulduk. <laughs> Kartlar bitti. 1, 2, 3, 4, 5 tane. <laughs> Al al makas.
Biz makassız yaparız kardeş.
<laughs>
O sırada 5 dakika önce Utku makası versene.
Çöp.
Jamal Musiala.
Çöp.
Neymar Vinicius.
Hı hı hı.
Kaçıncı bu videoda?
Bilmiyorum ki, sayarız. Kartları tek tek okuyalım mı? Çünkü bu video kısa oldu. Ve kartları tek tek okuyalım mı?
Varan.
Bu video kısa oldu.
Nasıl?
Baksana 11 dakika. <laughs>
Abi geçenki 45 dakika. Kısa olsun kanka, kaç saatte yüklendiğini biliyoruz.
Biliyoruz.
Sabah akşam 9'da yüklendi o video.
Harbi mi lan? Acaba bu kartları şey yapsam.
Yemin
Böyle kessem.
olur ki.
Abi ben de beyin.
Utku.
<laughs> Gene aynı. Abi arkadaş, gene aynı. Gene aynı ikili.
Dur. Ben şunu alayım, sen onu al.
O bak bu bükülmüş. Bu bükülmüş.
Bak kanka bu.
Bu da bükülmüş bak. Yanlardan bükülmüş.
Yani çöp çıkacak.
Bence bundan çöp çıkacak ha.
Bence bundan çöp çıkacak.
Çöp.
Dermişim Bernardo Silva.
<laughs> Ne yapıyor? Son kartı açıyorum.
Açamadım. Bir Messi çıkması.
Açıyorum. Açıyorum.
Neymar Vinicius.
Neymar.
Vinicius. Sen 4 3 tane Neymar çıkardın. Ben de 4.
Kartları okuyalım mı?
Okuyalım mı?
Okuyalım. Zaten 12'ymiş kart. Para bizde. O ağırmış.
Lan bunu açmamışız.
Aa, o ne lan? Onu benim.
Açtım bile.
Açtı bile. Oo! Oo, son kart. Son kart. Son kart geliyor. Neymar çıkışı. Ay Neymar demişim. Messi çıkışı veya Ronaldo. <laughs> Bence ya Messi ya Ronaldo abi.
Çöp çıkışı.
<laughs> Bence de. Ne?
Tamam.
Ronaldo mu? Ha. Şimdi arkadaşlar okuyoruz. Okuduğumuzu buraya atacağız.
El Musrati.
Neymar. <laughs> Birinci Neymar say.
Birinci Casemiro.
Vinicius.
İkinci Vinicius.
Berlando.
Üçüncü Vinicius.
Ben Neymar bulamadım. Neymar arıyorum. Neymar, Neymar. Daha ikinci olamadım Neymar. Ha, Neymar.
Üçüncü Vinicius.
Neymar ikinci.
Üçüncü Neymar. 3 3.
Üçüncü. 3 Neymar.
Vinicius 3, Neymar 3.
3 Neymar.
Tek Neymar'la Vinicius 3 sayak mı?
Bilmiyorum. Aha! 4 Neymar.
4 Vinicius vardır burada. Bir Arda Güler var burada. Arda Güler ben gülmem.
İsmail Benzema.
İsmail Benzema aynen kanka.
<laughs>
İsmail Benzema.
Bilerek dedim öyle. Çözümüz yaz. Al bir tane daha.
4 tane Vinicius oldu.
Ya Neymar lazım mı? Aha Neymar. Beşinci Neymar. Uy! Peş peşe iki tane. Neymar değildir diye yanlışlıkla alttaki ki şeyi aldım.
Al kanka.
Kartı aldım. Altıncı Neymar.
5. Vinicius mu?
Altıncı Neymar.
Kanka 6 tane Vinicius. Kaç tane Neymar çıkarsa o kadar Vinicius var. Niye mi?
Niye?
Hepsi Neymar Vinicius. 7. Neymar.
Uy niye? Ya oğlum bu zaten var.
7. Neymar.
Neymar, Neymar, Neymar.
7.
Neymar.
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 6.
Neymar.
5. 6. Vinicius arıyoruz. Bu arada kanka 7 tane Vinicius var. Biz bulamıyoruz.
Nerede yok?
Çünkü ne kanka Neymar'larla aynı kartta çıkıyor çünkü Vinicius'lar.
Neymar yok. Galiba Neymar'lar bitti. Valla 6 tane Neymar buldum.
7.
He.
TT burada var.
7 mi? Ha 7.
Kanka 7 tane de Vinicius var. Çünkü aynı kartta çıkıyorlar. Bak 6. Vinicius, 7. şurada bir yerdeydi.
Ha 7. Şimdi bir tane daha çıkışı.
Yok daha yoktur.
Yok galiba.
Tamam.
Gerisini de biliyoruz.
Gerisini de videoda bakarsınız.
Oo.
Olsi vampira. Olsi para pita.
Hamsi para pira.
Şunu bilen. Olsi para vida.
Hamsi para vida. Hamsi. Hamsi para. Dur, parayı nasıl? Hamsi para vida. Hamsi. Hamsi para vida.
Hamsi para vida.
Bekle, <laughs> Dur bekle. Ben de yapacağım, çok eğlenceli. Çekilse kameraya yapacağım. Şunu şöyle. <laughs> Şunu şöyle al al al. Al. <laughs> Kameraya yapacağım <laughs> arkadaşlar. Uğraştığımız şeye bak.
Ben yapıyorum.
Hamsi para vida.
Alma lan kartımı.
<laughs> Ya ver. Benim kartım.
Aynen. Kesinlikle artık senin kartın ama.
Çekil çekil çekil. Hamsi para vida. Hamsi para vida. Hamsi para vida. Kart nereye uçtu?
Kuzenim de bizim gizli kart.
Lan o makasmış.
Kart sandın.
<laughs> Makas kart. O ne? He, lamba.
Ha.
Ekran mı kırıldı lan? Ha, duvar kırılmış. <laughs> Lan duvar kırılmış. Ekran ne kırık?
Yo, duvar kırık değil ki.
Sobanın arkasındaki.
Makas ekranı kırabilirdi. Dur çekil.
<laughs> Arkadaşlar göz akımı.
Lan çekil.
Göz akımı.
Çekil.
<laughs> Ya.
Hamsi para vida.
Tamam. Hadi toplayalım. Toplayalım. Evet arkadaşlar. Oğlum kartın orada ne işi var?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugün Messi nerede lan? Messi buradaydı. Bekle. Ha, Messi. Bekle. Videonun kapanışı. Evet arkadaşlar bugün sizlerle
Dur dur. Ben Messi'nin sesini çıkardım.
Evet arkadaşlar. <laughs>